Herkese merhaba. Diş temizletmek dişlere zarar verir mi? Sizlere bundan bahsedeceğim. Öncelikle diş taşlarından başlangıç yapalım. Diş taşları ağız içerisinde bakteri, tükrük, yediğimiz içtiğimiz gıdaların ağız içerisinde zamanla birikmesi sonucunda sert oluşumlar halinde karşımıza çıkıyor. Plakları düzenli fırçalama ile gidermek mümkün olsa da diş taşları profesyonel yardım almadıktan sonra giderilmesi mümkün olmayan yapılar. Diş taşı varlığı nasıl anlaşılır? Ağız içerisinde var olan ağız kokusu, dişlerde hafif sallanmalar ya da diş etlerinde çekilmeler ya da ilk olarak diş etlerinde kanama. Bunlar ağız içerisinde var ise diş taşı varlığından şüphe edilir. Peki diş taşının zararları neler? Ağız içerisinde koku yapar, dişlerde çürümelere neden olabilir, diş etlerinde çekilmelere neden olabilir, diş eti iltihaplanmalarına, hastalıklarına neden olabilir, dişlerde hassasiyetlere neden olabilir. Peki diş taşı temizletmek zararlı mı? Düzenli ve kontrollü bir şekilde yapıldıktan sonra diş temizletmek her zaman sizlere fayda sağlayacak. Düzenli bir şekilde yapıldığında 6 aylık ya da 12 aylık kontrollerle ağız içerisinde doğru bir şekilde yapılan diş taşı temizliği size her zaman katkı sağlayacaktır. Diş temizletmediğiniz takdirde ağız içerisinde biriken diş taşları kısır bir döngüye dönüşecek. Yani diş taşı biriktikçe ağız içerisinde diş etleriniz daha çok çekilecek. Diş etleriniz daha çok çekildikçe diş taşlarınız daha çok birikmiş olacak. Onun için yaptırmanız gereken en önemli şey belki de düzenli olarak kontrol ve bu kontrollerde de diş taşlarınızın temizlenmesi. Diş taşı oluşumu nasıl engellenir? Günde 2 defa doğru şekilde fırçalama ile, diş ipini düzenli kullanma ile ve gerçekten 6 ayda bir ya da senelik düzenli hekim kontrolleri ile diş taşı oluşumunu engelleyebilirsiniz. Diş temizletmek ne kadar sürer? Diş taşı temizliği, yani komple bakım olarak adlandırdığımız işlem ortalama 20-25 dakika sürüyor. Ciddi bir ağrı ve hassasiyet olmayan bir işlem. Gayet rahat, temiz bir şekilde ilerleyen, sonrasında gerçekten ağız içerisinin ferahlığını net bir şekilde hissedebildiğimiz basit, kolay, anestezi gerektirmeyen bir işlem. Diş taşı temizliği yapıldığı zaman ağız içerisinde birikmiş olan lekelenmelerin giderilme işlemleri de yapılmış oluyor. Buna da polisaj diyoruz. Leke giderme işlemi yapıldıktan sonra da diş yüzeyleri gayet parlak, cilalı yüzeylere sahip oldukları için diş etleri o bölgelerde çok daha güzel iyileşecek. Ağız içerisinde birikebilecek her türlü gıda kaygan yüzeylerden kayıp gidecek ve düzenli fırçalama ile o bölgelerde zaten tutulum sağlayamayacak. Bunun üzerine 6 aylık kontrollerde yaptığımız flor tedavisi ile diş ve diş etlerinizin daha dirençli olmasını sağlayabiliyoruz. Zaten Piyasada genellikle kullandığımız diş macunlarının içerisinde belli bir miktarda flor bulunmakta. Bu topikal olarak ağız içerisinde bizim 6 ayda bir uyguladığımız sistemde ise sizin diş etlerinizin hassasiyetlere karşı daha dirençli olmasını sağlayacak bir işlem. Bu işlemin tamamına komple bakım diyoruz. Ortalama 20-25 dakika süren bir işlem olmuş oluyor. Gerçekten ağrısı, yani ciddi bir ağrısı, hassasiyeti olmayan, sonrasında da gerçekten çok konforlu bir sonuç aldığımız işlem olmuş oluyor. Herkese sevgiler.